Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta seviye yeni gramer konularını öğreneceğiz. Unit sixty-three. There is no point in ve sonra gelen ifadenin fiilin sonuna ing takısı gelmesini göreceğiz. It is worth sonra gelen fiilin sonuna ing takısı e, gelmesini göreceğiz. Bu ing takısı gelmesi arkadaşlar bildiğiniz gibi fiili isim haline dönüştürüyor. Zaten there is no point in ifadesinden sonra ya bir isim gelir ya da fiilin isim hali gelir. It is worth sonrasında ya bir isim gelir ya da fiilin isim hali gelir arkadaşlar. Bu nedenle ing takısını getiriyoruz. Şimdi örneklerimize görecek olursak there is no point in bu arada hiçbir anlamı yok. Yani şu ifadenin hiçbir anlamı yok gibi. It is worth bla bla onu yapmaya değer anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Örneklerimizi gördükçe daha da anlamlı hale gelecek bizim için. We say there is no point in doing something. Yani bir şey, şunu yapmanın, bir şey yapmanın bir anlamı yok demek istiyor. It is no use, faydası yok demektir. It is no use doing something, yani bir şey yapmanın faydası yok anlamında kullanılıyor. It is no good, hiç iyi değil. It is no good doing something, yani onu yapmak hiç iyi değil anlamında kullanılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar dilimizi zenginleştirme açısından çok faydalı ifadelerdir. Bunları da öğrenmekte fayda var. There is no point in having a car if you never use it. Eğer hiç onu kullanmayacaksan bir araba almanın hiç anlamı manası yok. There was no point in waiting any longer, so we left. Beklemenin artık hiç faydası yoktu. Bu yüzden ayrıldık. It is no use worrying about what happened. Ee, olanlar hakkında, olanlar konusunda e, endişelenmenin faydası yok. There is nothing you can do about it. Onun hakkında yapabileceğiniz bir şey yok. It is no good trying to persuade me. Beni ikna etmeye çalışmak hiç iyi değil. You, you won't succeed. Başaramayacaksın anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi bu zenginleştirme ifadelerini görürken daha da örneklerimizi çalış, e, çoğaltalım. We say no point in but the point of. Yani no point in kullanırken e, aynı zamanda the point of şeklinde kullanabiliriz. There is no point in having a car. Yani e, bir araba almanın hiçbir anlamı yok. What is the point of having a car if you never use it? Eğer hiç kullanmayacaksan bir araba almanın ne anlamı var şeklinde de böyle bir kullanım yönteminde olduğunu hatırlatmak istiyorum. We say it is worth doing something veya it is not worth doing something. Biri olumlu, biri olumsuz bildiğiniz gibi. Yani bir şey yapmaya değer, bir şey yapmaya değmez anlamında kullanılıyor.
Örneklerimizde biraz daha netleştirecek olursak, it is a nice town. Town. O güzel bir e, kasaba. It is worth spending a few days there. Orada birkaç gün ayırmaya değer, harcamaya değer. Our flight was very early in the morning. Bizim uçuşumuz sabah çok erkendi. So it wasn't worth going to bed. O yüzden yatağa gitmeye değmez. Yani yatmaya değmezdi diyor. You can say that something is worth it or not worth it. Yani bir şey ona değer veya ona değmez şeklinde söyleyebilirsiniz diyor. You should spend a couple of days here. Burada birkaç gün harcamalısın, geçirmelisin. It is worth it. Buna değer. We didn't go to bed. It wasn't worth it. Biz yatağa gitmedik. Ona değmezdi. You can also say that something is worth doing. A movie is worth seeing. Yani e, aynı zamanda bir şey bir şeye değer veya e, bu film görmeye değer gibi e, örneklerde verebilirsiniz. Yani şey çeşit değiştiriyor. Sadece öznelerle değil, it is'le değil, yani bir film buna değer değmez gibi ifadeler kullanıyoruz artık. It's a great movie. Bu çok büyük, e, güzel bir film. It is worth seeing. Görmeye değer. Thieves broke into the house but didn't take anything. E, hırsızlar eve girdi fakat hiçbir şey almadılar. There was nothing worth stealing. Çalmaya değer hiçbir şey yoktu. It's an interesting idea. It is worth thinking about it. O ilginç bir fikir. Onun hakkında düşünmeye değer. We say, aynı zamanda şunu söyleriz. Have trouble, have difficulty, have a problem doing something. Yani have, have trouble doing something, bir şey yapma konusunda başım dertte veya problem yaşıyorum. Have difficulty doing something, bir şey yapma konusunda zorlanıyorum. Have a problem doing something, bir şey yapma konusunda problem yaşıyorum gibi. Şimdi örneklerimize bakacak olursak, I had no trouble finding a place to stay. E, kalacak bir yer bulma konusunda problem yaşamıyorum. Hiç problemim yok. Did you have a problem getting a visa? Vize alma konusunda problem yaşıyor musun? Problem yaşadın mı? People sometimes have difficulty reading my writing. Bazen insanlar benim e, el yazımı veya yazmamı okuma konusunda zorluk yaşıyorlar. Bu doktorlarda söylenecek ifadelerden biri mesela. We say aynı zamanda spend time doing something, bir şey yapma konusunda zaman harcamak, waste time doing something, bir şey yapma konusunda boşa zaman harcamak olarak da çevrilebilir waste bölümü. We spent hours trying to repair the clock. Yani biz e, saati tamir etme konusunda saatler harcadık. I waste a lot of time doing nothing. Ben e, hiçbir şey yapmama konusunda hiçbir şey yapmadığım için birçok zamanı israf ettim. Yani çok zaman kaybettim gibi.
We also say be busy doing something. Yani bir şeyle meşgul olma, bir şey yapma konusunda meşgul olma. She said she couldn't meet. O buluşamayacağını e, söyledi. She was too busy doing other things. O bir şeyler yapma konusunda çok e, bir şeyler yaparken çok meşgul oldu gibi. E, bunu da böyle anlatabiliriz arkadaşlar. We use go plus ing for sports and other activities. Yani sporlar ve diğer aktiviteler konusunda bir yere gitmeyi ifadesini ing takısıyla kullanabiliriz. Mesela örneklere bakıyoruz. Go sailing, denize açılmak. Go swimming, yüzmeye gitmek. Go fishing, balık tutmaya gitmek. Go riding, bir şey sürmeye gitmek. Mesela at olabilir, ata binmeye gitmek olabilir, bisiklet sürmek olabilir. Go hiking, uzun yürüyüşe çıkmak. Go surfing, surf yapmaya gitmek. Go scuba diving, scuba diving yapmaya gitmek. Go skiing, e, kayak yapmaya gitmek. Go jogging, yani yavaş koşu var ya, ona deniyor. E, yavaş koşuya gitmek. Go camping, kamp yapmaya gitmek şeklinde de örneklerimizi böyle çoğaltabiliriz. Arkadaşlar go'nun çok e, amaçlı kullanım alanları vardır. Bunları da bir, bir kısmını görmüş olduk. How often do you go swimming? Ne kadar sıklıkla yüzmeye gidersin? We went skiing last year. Geçen yıl e, ne yapmaya gitmişler arkadaşlar? Kayak yapmaya gitmişler. E, burada skiing arkadaşlar kayak yapma. Skate var bir de. Skating, bu da buz pateni kaymak gibi bir anlamı var. Tom isn't here. Tom burada değil. He is gone shopping. O alışveriş yapmaya gitti. Gitmiş bulunmakta yani. I have never been sailing. Ben hiç e, nerede bulunmadım diyor arkadaşlar. Denize açılmadım diyor. Gördüğünüz gibi gone demiyor da e, been de diyor. Yani been ile gone bildiğiniz gibi aynı anlamda kullanılıyor. Bunların farklarını, detaylarını daha önceden anlatmıştık arkadaşlar. Bu detaylarda çok da boğuşmaya gerek yok ama bunları da bilmemizde fayda var. Ama arkadaşlar go fiilinin e, spor faaliyetleri ve aktivitelere, diğer aktivitelerde çok fazla kullanıldığını biliyoruz arkadaşlar. Bunu da örneklerinizde çoğaltabilirsiniz. Yani bu örnekleri siz kendiniz fazlasıyla söyleyebilirsiniz. Yani go swimming demekle go playing football e, arasında, söyleme yöntemi arasında çok fark yok. Yani siz bunu kendi e, hobilerinize uyarlayarak söyleyebilirsiniz. Bu nedenle de e, örnek çoğaltmanızı tavsiye ediyorum. Yani günlük olarak mesela go cooking, yemek pişirmeye gitmek şeklinde günlük aktiviteleri de uyarlayıp yapabilirsiniz. Go studying, ders çalışmaya gitmek. Go reading gibi, kitap okumaya gitmek gibi bu şekilde örneğimizi de çoğaltabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü gramer konularımızda e, pekiştirme imkanına sahip olduk. Yani daha doğrusu birçok yeni konu öğrendik. Bunları e, oturup böyle kitapları okurken eşelediğiniz zaman veya incelemeye çalıştığınız zaman bunlara zaten ulaşırsınız ama anlamını çıkaramayabilirsiniz. İşte gramer anlatma derslerinde de en güzel yöntem arkadaşlar size anlamı öğretmek. Yani kelime çalışıyorsunuz ya, işte gramer çalışmak da böyle bir şey. Yani ezberlemeden bunu öğreneceksiniz, kapmaya çalışacaksınız. Yani örneğinizi uyarlayarak kendinize yapacaksınız. Mesela kendinize e, anlam kazandırmaya çalışacaksınız. Kelimeyi ezberlerken hemen kendinize onunla alakalı bir cümle kurarak öğreneceksiniz. Yoksa oturup e, mesela book kelimesini öğreniyorsunuz. Book, book, book on defa yaz falan, böyle bu yöntemle öğrenirseniz arkadaşlar kayıpta e, faydadan çok zarar elde edersiniz. Beyninizi uyuşukluğa itersiniz. Öğrenmekten ziyade e, daha böyle atıl bir şekilde kullanmaya itersiniz. O nedenle ben size bu şekilde tekrar ve e, örnek vererek çoğaltma şeklinde öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.